İnsanın hayatında sıkıntılar olabiliyor. Hele şöhret hayatının başında
Tabii ki.
Dizide mi oynuyor?
ünlü ünlü isimlerin Güldür Güldür'de Giray Altınok hikayesinin başını anlatıyor ve gerçekten ciddi sıkıntılar yaşamış.
Hı?
Ne yaşamış? Bir seferinde 3 gün yemek yememiş Selin. Düşün, 3 gün yemek yememiş ve bir noktadan sonra da bakkaldan erzak istemiş. Ve adam koca bir poşet erzak verdi diyor. Bakkaldan çıkıp köşeyi dönünce hayatımda ilk defa bu kadar bağıra bağıra ağladım diyor.
Ne yapsın?
Senin hayatında hiç böyle sıkıntılar oldu mu? Yokluk, aç, böyle hani karnının aç olduğu ve böyle bağıra bağıra ağladığın.
Oldu ya. Ha o kadar o kadar o ya ben ailemden ayrıldığım zaman çok işte üzülmüştüm. Onun dışında hani o zamanlar zaten öyle yemek derdi falan yoktu da hani şimdi ya, Giray Bey, Giray'dı değil mi? Şimdi Giray Bey'in
Evet, bayağı aç kalmış yani.
Evet, yani bayağı 3
yaşıyla benim o zamanki şey hani ben daha küçük, yaşım çok daha küçüktü. Bir arkadaşımın evine sığınmıştım ama hani böyle bu kadar şey yaşamadım hiç yani bilmiyorum.
Parasız kaldığın zaman oldu mu böyle hani gerçekten karnın aç ve yemek alacak paran yok.
Yok olmadı.
O kadar olmadı.
Şimdi insanlar hayatlarında böyle bir hikayenin üstünde kimisi yükseliyor, bunu güç alıyor.
Yalan söylemiyorum.
Hı hı.
Kimi de ufalanıp gidiyor. Ama güç alanlar ve yükselenler o dönemde o aç, sıkıntı, dertli, problemli günlerinde yanlarında olan arkadaşlarını unutmayanlara takdiri şayan diyorum o insana. Destek olan, kapısını açan, odasını paylaşan kişileri alıp hep yanında taşıyor.
Evet.
Kimi de onları tanımamazlıktan geliyor.
Ama insanlar da böyle zamanlarda belli olmaz mı?
İnsan böyle zamanda belli olur. Karnın açken yanında kim olduğu.
Evet.
O yanında olan kişiyi hayatın boyunca omzunda, sırtında taşı. Ve eminim Giray Altınok'un artık kazandığı her, her kuruş çok değerlidir onun için.
Evet, kesinlikle ve kenara koyması gerekiyor yani.
Bir de şöyle bir şey oluyor. Birikim yapması gerekiyor.
Evet, tabii ki.
Tabii.
Bir de orada senin en yok zamanında yanında olup olan bazı insanlar var. Onlar sen varlık zamanına geçtiğinde, iyi halde olduğunda senin o yokluk zamanındaki halini konuşup etrafa dedikodu yapan tipler de var bu sektörde.
İstedikleri kadar dedikodu. Ben o bir şan şöhrettir. O şuna neden olur. Ben de şöyle düşünüyorum. Nerelerden nerelere geldi. Vay be, hayat hikayesi konuşulacak ve yazılacak.
Ama onu niye söylüyor?
Ha, küçümsemek için yap.
Çünkü küçümsemek için ve gelen kişinin de yerini nereden geldiğini unutup insanlara üst perdeden bakıp böyle ego yapıp şımarıklık yapıp hani sanki böyle çok böyle hep Beyaz Saray'dan çıkmış <laughs> böyle bir kraliyet ailesinden çıkmış gibi davranınca ister istemez o tipler de onu gömmek için konuşuyor.
Tabii ki. Tabii.
Ne acayip bir şey.
Kesinlikle ama kendileri gömülüyorlar işte.
İyi gün dostuna da insanların bazen ihtiyacı oluyor biliyor musunuz?
Ne acayip bir durum.
Yani mesela ben gibi bir şey yaptığım zaman iyi bir şeyine sevinen insanlara da hani seviniyor ya insanlar.
Evet.
Hani onlara da insanlar kıskanıyor ki artık. Sen başarılı bir şey yaptığın zaman kıskanıyorlar.
Söylemiyorlar.
Tabii.
Yani farklı şeyler oluşuyor.
Tabii.
İftirası var, bilmem nesi var, o var, bu var. Hani ben istiyorum ki hani bir şey yaptığım zaman en azından Sevinsin.
Evet, tabii. Evet.
Hani arkadaşım.
Hayır, güzel. Evet, güzel bir pencere açtın. İnsan iyi bir şey yaptığında yanında bence gerçekten iyi yaptığın şeyden sevinen, seni takdir eden insanlar olsun.
Evet. Evet, onu
Tabii ki.
Öyle dostların olsun.
istiyorum.
Bu çok önemli.
Var benim çok şükür.
Valla çok takdir de sıkıcı, çok pöh poh poh, çok yergi de sıkıcı.
Ben hiç çok konuda rahatım. Evet.
Bu ikisinin ortasında güzel bir ayar var.
Vallahi takdir etsin.
Onları söyleyenler gerçek dost.
Evet.
Aşırı pohpohlayanlar ve aşırı yerenler gerçekten gerçek dost değiller.
Bu zamanda dost bulmak o kadar zor
Zaten
Çünkü çok pohpohun altında da bir bit yeneği var.
ki.
Çok yerginin altında da bir pislik var.
Evet.
ama artık Müge keşke senin dediği gibi uçlarda olsa, yani genel olarak insanlar iyiyi güzeli takdir etmiyor. İlker Kaleli'nin dediği gibi vasatı böyle
Evet.
Evet.
alkışlayan bir sistemin içindeyiz.
Aynen. Peki.
O yüzden hadi devam edelim o zaman.
Devam. Devam edelim. Katılıyor musun Ceyda Düvenci'nin sözlerine? Yeni tanıdığım insanların beni kıracaklarına çok eminim ama kanıtlayamam.
Kıracak derken daha bence ağırları oluyor artık yani.
Kazıklamak mı?
Daha kötü. Ben inan ben yani yeni maceralara o kadar kapalıyım ki benim bütün arkadaşlarım 10 senenin üstü hepsi.
Hı.
Hani o sizin de öyledir diye düşünüyorum. Yani yeni insanları sokabiliyor musunuz hayatınıza?
Oo.
Belli bir mesafede değil mi?
Yok.
Belli bir mesafede olabilir.
Yani belli bir...
Hani ama bir yerden sonra değil mi?
Tanıdık oluyorlar onlar.
Yani çok haklı bence. Ben de mesela sokamıyorum yani.
Dostum diyebilmen için birbirini çok sınavlardan geçirmen gerekiyor.
Evet.
Çok eski yıllara dayalı bir şeyler.
Ben hiç bu konuda büyük konuşuyorum. Benim artık hayatıma yeni dostum diyebileceğim hiç kimseyi almam. Yani yıllardır almıyorum zaten. Hepsi eski.
Hı.
En büyük unutamadığın kazık ne?
En büyük unutamadığım kazık mı?
Hiç beklemediğin, böyle yok artık dediğin kazık.
Kazık değil de iftiralar var ya bende.
Böyle çok yakınında, hani senin emek verdiğin, dostluk kurduğun.
Hani çok... Yok yok hiç daha kahve içtiğim bir tane arkadaşım, yani bir tane insanla problem yaşamadım.
Ay ne güzel.
Benle problem yaşayan tüm insanlar tanımadığım insanlar.
Aa,
Bana iftira atan tüm insanlar aynı masaya oturup konuşmadığım insanlar.
Tamam o zaman çok canın
aman
Gerçekten mi?
acımaz.
boş ver.
Yok, acımıyor canım zaten ama sonuçta hani insan ister istemez üzülüyor.
Ha.
Bir de ben yani çok alttan alıyorum, arayı da bulmak istiyorum. Hani karşı taraf da problemliyse belki biri beni yanlış anlatmıştır. Belki hani oturalım konuşalım, nedir problem?
Hı.
Yani ben annem gibiyim bazı konularda. Hani tamam okey, ölümlü dünya, gel aşkım, nedir problem? Kim benim için sana ne dedi?
Hı.
Hani onu konuşalım, tartışalım, kapatalım.
Hı.
Ama yok.
Selin şanslısın sen o zaman ya.
Evet evet, şanslıyım. Ben mesela
Değil mi?
Evet yani
yakın arkadaş...
En yakın arkadaşlarından yememiş kazık.
aynen tabii ki. Tabii.
Ben en yakın arkadaşlarımdan bir tanesiyle küstüm, Kerimcan'la.
Hı.
4 sene hiç konuşmadık.
Şimdi çok iyisiniz.
İyi ama hiçbir zaman küsken işte arkamızdan, birbirimizin arkasından konuşmadık.
Biz de konuşmadınız.
Bana Kerimcan sorulduğu zaman ben pas dedim.
Hı.
Kerimcan kim şey dedi, Selin bir şeyler söyledi. O kadar ya. Onun dışında arkasından, onun arkasından, ben onun arkasından, hiç kimsenin arkasından bugünden küstüm, hiç kimsenin arkasından da konuşmadım.
Hı.
Zaten ben buradan girer, benim buradan çıkar. Ben dedikodu yapmam özel hayatıysa insanların.
Hı.
Çünkü yüz yüze bakıyoruz. Bir yerden bir şekilde ortak var. Ben utanıyorum yani Selin dedikodumu yapmış, böyle böyle demiş diye.
Tabii.
Hiç sevmiyorum. Öyle şeyler hoşuma gitmiyor yani. Zaten bir de artık
Evet. Ama Ceyda Düvenci'nin sözlerine ben de katılıyorum.
çok haklı.
Hı.
Yani insanlarla tanıdık olabilirsin ama hayatına çok sokmak konusunda çok sınavlardan geçmesi gerekiyor kişilerin.
Hı hı. Bir de insanın ömrü mü yetiyor?
Hem sen de sınavdan geçeceksin onun için, o da tabii bir de dediğin gibi.
Tabii karşılık. Ya bir de onunla mı uğraşacağız Allah aşkına? Ceyda doğru söylüyor ama ay şimdi dur bakayım o sınavdan geçecek mi burada? Yapıyoruz tabii doğru, doğal olarak yapıyoruz.
Ha, tabii bir kendince herkesin bir testleri var. Yani
Evet, değil mi?
Evet.
o karşı taraf da seni testten geçiriyordur.
Tabii ki yani
Sadece geçirecek olan sen değilsin ama ünlüler dünyasında dost edinmek daha zor.
iki taraflı. Net.
Çok zordur ya.
Hı.
Net.
Zordur.
Evet. Hülya Avşar diyor ya, ünlülerden dost olmaz diye.
Çünkü mesela
O lafı bundan 15 yıl önce söylemişti. Zaman zaman aklıma geliyor. Hülya Avşar böyle konuklar falan ağırlıyor. Dur bakayım bir dostum falan dediğinde yakalayacağım o lafıyla. Yok hakikaten.
Ama vardır ya. Yani şey mutlaka
Yani bak, tanıdık
ya
vardır.
arkadaşlık başka bir şey.
rekabet oluyor. Ben bana aksini hiç kimse aksini anlatamaz.
Ayrı sektörlerde olsa Yeldoş'um.
İster ünlü, değil mi?
Şöhret olduğun andan itibaren istersen sen Türk sanat müziği söyle, o manken olsun, olmuyor.
Değil mi? Olmuyor.
Olmuyor mu?
Rekabet oluyor.
Dostluk olmuyor bence. Ama arkadaş olabilirsin, tatillere gidebilirsin, yemekler
Arkadaş olun.
Senin az önce söylediğin güzel.
yiyebilirsin.
Tanıdık oluyorsun.
Peki ünlü olmadan önce dost olsan, arkadaş olsan o zaman olabilir
Yani öyle bir...
Vallahi ben size bir örnek anlatayım.
mi?
Bak şimdi isim vermeyeceğim ama tiyatrocu bir hanımefendi.
O da olabilir.
Biz başka bir tiyatro sanatçısını konuk aldığımızda telefon açtı bana.
Evet.
Uuu, neler söylüyor. Allah'ım dedim ya. Bu kadar mı nefret ediyorsunuz birbirinizden?
Yaşlı mıydı? Yaşı büyük ama değil mi kesin?
Evet. Saydı, saydı, saydı. Hani bir şekilde belki de istiyor ki ben programda çıtlatayım. Yapar mıyım? Ben bir başkasının gazına gelerek bir başkasını karalamam. Yapmam. Sonra attı, attı, tuttu, attı.
İsim ver.
Ye! Attı, tuttu.
<laughs> Şey, Bülent
Kaçırabilir belki.
Sonra.
Hanım'ın verdi.